Şu an İnköy'ün üst tarafında bariklerin tam giriş kısmındayız. Buraya Balkaynar köyünden geldik. 3 saattir yürüdük. Yürüyoruz yani. Aşırı derecede karınca, sinekler bizi perişan ediyor. Domatesimiz vardı. Ekmek, salata. Burada misafirimiz gelip gelip gidiyor. Hozat şurada. Hemen. Orada uzak olduğu için zor gözüküyor. Bakın şu bir yol gözüküyor. O yolun arka tarafı Ali Boğazı. Şurası. Şurası. Tavuktepe köyü. Tavuktepe. Böyle gidiyoruz işte. Kinzir ormanlarının bir kısmı gözüküyor. Bir de Amerikan tıraşlı tepe gözüküyor buradan. Yanlış hatırlamıyorsam orası olması lazım. Hiç ses yok şu an burada. Böyle oturuyoruz zirvede. Gölgeye güneşlendik. Güneşten kaçmak için mola verdik. Bu barikler böyle değil arkadaşlar. Şu zirvenin arka tarafı, birazdan çekeceğim. Labirent gibi kayalıkların olduğu bir yer. Çok zorlu bir yer. Gece orada intikal etmiştik. Yolumuzu kaybetmiştik. Düşenler, kalkanlar, kafası yarılanlar. Göz gözü görmüyor çünkü. <clears throat> Böyle kalkarsam daha net görürsünüz orada. Bakın şurası. Buradan 10. Jandarma Komando Taburu eski ismi. Şimdi 51. Piyade İş Güvenlik Tugayı. Tabi Hozat'ın bir kısmı gözüküyor burada. Üst taraflar gözüküyor. Lojmanların olduğu kısım. Şu an tekim. Arkadaş keklik hastası olduğu için telefonuna keklik sesleri indirmiş. Şuradan böyle gitti. Nereye gitti bilmiyorum. Gelir herhalde. Mecbur gelecek. Bütün elbiseler, şeyler bende. <laughs> Ay. Sırtım ter içinde şu an. Bir de burada keklik saklandığı yeri göstereceğim ben size. Yani yavrularını yuvalamış. Bak çıkartmışlar yumurtayı. Yumurtayı çıkartmış. Yuvasını da buraya yapmış. Şuraya. Keklik yeri.
Şurada oturuyoruz işte. Yemeğimizi yedik. Çok fena bir güneş var, çok. Yani kendimi buraya adapte ettim. 40 merdivene çıktık. 5 saat yürüdük. 5 saatin sonunda artık dayanamadık. Benim bacağımdaki rahatsızlıktan dolayı geri dönmek zorunda kaldık. Çıkışımız 5 saat sürdü. Dönüşümüz 2,5 saat sürdü. Nefesim çok güzel açıldı orada. Kaslarım falan çok güzel çalıştı. Bugün mesela daha iyi çıkıyorum dağa. Dağları daha iyi tırmanıyoruz. Yani 2-3 gün buralarda yürümeden 40 merdivene gidilmez. O çok çünkü aşırı derecede sarp dağlar yani. Tahmin ediyordum ama işte çılgınlığımdan dolayı kendime söz geçiremedim, gittim. Gerçekten orada o kadar çok çile çektim ki. Belli bir yere kadar normal gittik. 40 merdiven dedikleri yere tırmanmaya başladıktan sonra işkence başladı. Yani 40 merdiven dediğimiz yer şu Munzur dağlarından, yani şu dağlar gibi. O kadar çok vadiler var ki böyle. Şu tepelerin arkasında Keban Barajı, hani Pertek'ten uzanan baraj Erzincan'a doğru gidiyor. Bariklere çıkmadan önce sorduk sıkıntılı mı diye. Çıkabilirsiniz dediler bize. Biz o yüzden çıktık. Yoksa burada her yere girilmiyor. Bir Ali Boğazı bölgesi mesela hala sıkıntılı. Bundan 3 hafta veya 1 ay önce timleri ateş etmişler. Burada çok yoğun operasyonlar yok artık. Çünkü terörist sayısı da çok az. Belki de hiç yok. Veya 3-5 tane, bilmiyoruz yani. Yol aramaları yok. Köy aramaları yok. Bayağı düzelmiş buralar. Sessizliği dinliyorum. Güzel bir rüzgar esiyor şu an. Gölge de beni koruyor. Ondan rahatım.